İtirazım var bu yalancı dünyada, yalancı dostluklara, yalancı arkadaşlara, yalancı sevgilere itirazım var, itirazım var. Ben böyle bir başına yaşamayı hak edecek ne yaptım Allah'ım? Ne yaptım? Ne yaptım? İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine itirazım var. Yarım kalan sevgiye, şu emanet gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var. Ben hep yenilmeye mecbur muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana, benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor. Benim mutlulukla ne zorum var ki, bana cehennemi aratmıyor, bana cehennemi aratmıyor.